Savunma Sanayi Müsteşarlığı, Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın ihtiyacı için üç adet çok maksatlı açık deniz römorkörü tedariki projesine yönelik ihale ilanı yayımladı. Römorkörler yangın, müsaademe, karaya oturma, arıza yaparak kendi imkanlarıyla seyir yapamayacak durumda olan gemilerle, harp hasarı uğrayacak gemileri açık denizlerde yedekleyecek, açık deniz atış eğitimlerinde hedef yedekleme görevlerini icra edebilecek. Römorkörler ayrıca gemi yangınlarına müdahale edebilecek, torpido atışlarında hedef gemisi görevini icra edecek ve torpidoların denizden alınmasını sağlayacak. Şamandıraların bakım, tutum ve onarım faaliyetlerini yapacak, dalış görevlerinde dalış destek platformu işlevini sağlayacak imkan ve kabiliyetlerinin geliştirilmesi maksadıyla kullanılacak. Projenin teklife çağrı dosyası altı Eylül'e kadar müsteşarlıktan temin edilebilecek. İhale için teklif sunma süresi yirmi dokuz Aralık'ta sona erecek.